Değil yani. Konuşacağım ya. Başladı mı? Başladı mı? Neyse keserim. Evet arkadaşlar. Şimdi size bir bilgilendirme videosu yapayım. Uzun zamandır yorumlara yazıyorlar. Serpme yasak, E G M, D G M, bilmem ne, İçişleri Bakanlığı, Tarım İl Müdürlüğü. Şimdi arkadaşlar iki gün önce Kama İskelesi'nde su ürünleri biri şikayet etmiş. İsmi lazım değil, Kargıpınar'dan bir adam. Şikayet eden de serpmeci. Karaktersiz. Geldi su ürünleri serpmelerimizi denetledi, kontrol etti. Arkadaşlar bizden istediği serpmenin boyu üç metre olacak diyor su ürünleri. Denetlemesinde misinaymış, ipmiş, bilmem cırtmış, curtmuş yok. Sadece diyor boyu üç metreyi geçmeyecek diyor arkadaşlar. Ellerinde metre var. Yere yatırıyor serpmeyi. Metreyi tutuyor, üç metreyi geçerse cezai işlem uygularız diyor. Bu bir. İkincisi, biraz konuştuk, bilgi aldık. Tatlı su girişleri sağ ve solu üçer yüz metre. Tatlı su girişinin içi. Bunlar tamamen yasak. Ama denizde sana misina mı, ip mi, ipek mi ona bakmıyor. Sadece diyor ki metresi diyor üç metreyi geçmeyecek arkadaşlar. Bizzat su ürünlerini denetlemeci personellerinin ağzından duyduğum konuşulan bu. Ve göz açıklığı, kör göz olmayacak. O da var. Göz açıklığı yirmi dört ve üzeri olacak arkadaşlar. O yüzden ya serpme atmak yasak. Yok şöyle evli, denizde serbest, orada burada. Arkadaşlar boş yorum yapmayın. Kafanızı da karıştırmayın. Serpme atan arkadaşlarımla bilgilendirmiş olayım. Gönül rahatlığıyla atabilirsiniz, avlanabilirsiniz. üç metreye geçmemek şartıyla. Ben şimdi üç metre ayarladım serpmemi. üç metre. Hiç problem yok. Şimdi şöyle bir atış yapayım. Kasımcığım.
Baba. Baba.
Ne oldu oğlum?
Nerede?
Baba düşüyordu.
Ne?